Yılımızı düşünmeyelim.
Hanımefendiler, beyefendiler, tabii konuşmama başlamadan davet ettiğimiz büyük insanlar vardı. Onların mesajını sizlere okumak istiyorum. Rize İl Başkanımız Hasan Uzun aramıza geldi. Son dakikada bu coşkulu kalabalığı yalnız bırakmak istemedi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ben size, sizin bu coşkunuza, sizin değerli dostlar, şimdi teknoloji asrında yaşıyoruz. Sizin bu coşkunuzu uzaydan teleskoplarla gören bazı dünya devlet adamları sizlere mesaj göndermişler. Sevgili hemşerim İsmail Hakkı Çiftçi, dünya hemşerisiymişiz onu söylüyor. Sizi uydudan takip ediyorum. Nazik davetinize katılamadığım için çok üzgünüm. Yalnız sizi şu anda internet üzerinden takip etmekteyim. Başarılarınızın devamını diliyorum. Hüseyin Barack Obama! Sevgili hemşerilerim, yine dünya hemşerisi oluyoruz. Aranızda bulunamamaktan dolayı çok üzgünüm. Rusya'da bir enerji sempozyumuna katılmak zorundayım. Onun için siz değerli hemşerilerinize benim sonsuz sevgilerimi iletin. Rusya Başbakanı Putin. Çok, çok kıymetli, çok kıymetli, uzun zamandan beri gönül birliğimiz olan Çayelili hemşerilerim. Sizlerle beraber olamadığım için üzgünüm. Almanya'nın geleceğini şekillendirme adına yapmış olduğumuz toplantıda sizin aranızda olamadığım için tekrar üzüntülerimi bildiriyorum. Almanya Başbakanı Merkel! Yine ben uzun uzun okumayacağım. İngiltere Başbakanı, Brezilya, Çin'den ve Japonya'da bizim dostlarımız Japon Başbakanı'nın da selamı var. İstanbul'a Tüp geçidinin açılışına gelip Çayeli'ne gelemediği için fevkalade üzüntülü olduğunu söylüyor. Sıra geldi. Onu okuyacağım. Sevgili Çayelililer, size 2001 yılında emanet etmiş olduğum İsmail Çiftçi kardeşime, daha sonra benim teşkilatlarıma sonradan mensup olup kardeşime ihanet eden bazı AK Partili siyasiler var, onları biliyorum. Dolayısıyla ben de bir AK Parti'nin genel başkanı, Çayeli'nin bir sevdalısı olarak sizin Sizin aranızda olamamaktan dolayı üzülüyorum. Görüyorum ki benim size 2001 yılında emanet etmiş olduğum İsmail kardeşimize siz hakkıyla sahip çıkmışsınız. Size sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sevgili İsmail kardeşim, size söylediğimiz mesajı en iyi sen anlamışsın. Durmak yok, yola devam diyorsun. Değerli kardeşlerim, şimdi benim partimde olup gönlü benim yanımda olmayan bir sürü insan var. Ama sizler benim yanımda ve benim davamın devamında Erbakan hocamın yanındasınız. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan! Bir de değerli hemşerilerim, bir de şimdi aramızda olsa Saadet Partisi'nin bu mutlu gününü görse elbette ki Saadet Partisi adına.